Arılar şimdi kalmadı. Sabah gelseydiniz uğultudan durulmuyordu.
Burada 3 sene önce dikimini yaptığımız İstanbul keki türü, Origanum vulgare hirtum türü kekiklerin bugün hasadını yapıyoruz. 3 sene önce diktiğimiz bitkileri geçen sene tohuma bırakıp yaklaşık 40 bin kökle 10 dönüme artırdık. Bu sene de burada ilk hasadımız ve ilk yağ denememizi yapmış olacağız. Yaklaşık 70-80 santim boylanabilen bir bitki. Bir kere dikildikten sonra yaklaşık 10 sene aynı bitkiden mahsul alınıyor. Dönüme yaklaşık 1 ton yaş mahsul verme kapasitesi var ve yaklaşık 15 litre kadar da yağ elde etme imkanı var. Yağın şu an için yaklaşık piyasa değeri 600 TL gibi. Yaş kekiğin de yaklaşık olarak şu an için 4-5 TL gibi bir bedeli var. Yani dönüme yaklaşık 4000 lira gibi bir kazanç elde etmek mümkün. Bugün de burada ilk hasadımızı yapmış oluyoruz. Marmara bölgesinde ilk olarak bizim diktiğimiz bu bitki aynı zamanda bal verimi yüksek bir bitki. Kekik bahçelerine arı kovanı konu olarak ciddi manada kekik balı elde edilebilir. Kekik balı da son zamanda popülaritesi artan bir bal türümüzdür.